Onu sen yap çünkü şöyle bir şey diyor, düşünüyorum.
on soru.
Aynı cevapları vereceğiz diye düşünüyorum ben.
Bakalım. on soruda sevgilinin hangi fetişe yatkın olduğunu söylüyoruz. Öncelikle cinsiyetini öğrenelim.
Sevgilini ben çözmem bunu abi.
Sevgilinin diyor. Sen çözme. Ben de çözemem ki sevgilim yok.
Nasıl yapsak?
Olsaydı yapmayalım <laughs> bence çünkü benim sevgilim yok. Sen de evli barklı adamsın.
Yani bunu siktir et.
Varmış gibi yapayım mı ben?
Ha, öyle olur.
Tamam. Öncelikle cinsiyetini öğrenelim. Erkeğim. Bugüne kadar hiç fetişi olan biriyle tanıştım. Evet. En çok korktuğun kabusum bunlardan hangisi olabilir? Yılanlarla dolu çukura düşmek, diri diri gömülmek. Tamam. Hızlı hızlı çözüyorum. Ha, bir yerlerde hapis kal, yanarak ölmek. Oo, ikisi de çok kötü. İkisi de çok kötü. Ama bu daha kötü. Yanarak acı, çok acı çekersin ama bununla en azından ölümün uzun sürer yani. Haydi bize gerçeği söyle. Sevgilinin sivilceni hiç sıktın mı? Hayır amına koyayım. Ö? Oğlum bir şey söyleyeceğim. Sevgilisinin sivilcesi... Aa, ben sıkmadım da benimkini sıkanı biliyorum.
Abi onu bir şey diyeceğim. O kadınların ortak zevki gibi bir şey ya.
Dur sıkayım, dur sıkayım.
Aa böyle üstüne geldi mi senin de? Bizim Nezahat öyle manyak ya.
Evet.
Sivilce gördüm mü kafayı yiyor ya.
Ama ben kimsenin sıkmadım.
Ben çıkamam abi. Ben kendiminkine bile gıcık oluyorum deliremiyorum.
Peki fetişim, fetiş, fetişizm sana ne ifade ediyor? Cinsel anlamda duyulan isteğin somut hale getirilmesi, kabuslarla dolu karanlık bir oda, cinsel olarak uyarılmanın sadece cinsel organa bağlı olmadığının kanıtı, utanılacak bir durum.
C.
Cinsel olarak uyarılmanın sadece cinsel organa bağlı olmadığının kanıtı.
Evet. Bence o.
Bence de C.
Doğru tanımı o bu.
Evet. Peki niye böyle bir fotoğraf var burada? <laughs> Tamam. Cinsel olarak uyulmanın sadece cinsel organa bağlı bilmem ne. Sevgilinin evliliğe doğru giden bir ilişkiniz var mı?
Ha, hayır.
Hayır. Söyle bakalım hangi fotoğraf seni rahatsız etti?
Ayak.
Ayak. Bu ne lan? Orospuya şeye bak.
O rahatsız ediyor da.
Evet, bu bir an rahatsız etti şu an ilk.
Şimdi bak bu işlerin iki ucu boklu değnek. Bu büyük ihtimalle psikoloji şöyle bir şey. Seni eğer o çok rahatsız ediyorsa sen aslında ondan hoşlanıyor olabilirsin.
Abi ay- ayak beni rahatsız etti.
Çünkü
Ayaktan nesine?
ayaktan bahsetmiyorum. Ayak beni de rahatsız etti. O net benim cevabım ayak. Ama alttaki ne mesela? Bir tip buradan çıkıp o ne amına koyayım falan filan böyle hareketlere girip tribe giriyorsa bil ki o herif de amına koyayım ki godoşluk.
Benden <laughs> bahsediyorsun şu an.
Hayır oğlum şu şu.
He he he.
Ya ada, kadın adamı aldatıyor ya.
E tamam. Evet.
Heh, o mevzu işte. Onu diyorum. Ne deniyordu ona? Bir şey deniyordu. Adı var onun.
Yazık, ortadakine çok üzüldüm bu arada. Mal.
İşte bak o, o ortadaki bunun farkındaysa büyük problem var.
<laughs> E oğlum bunu farkında olanlar var bu arada. Vardır.
İşte onu diyorum işte.
Evet.
O bahsettiğim adam o. Adam burada çıkıp amına koyayım falan diyorsa o ortadaki onun farkında olan godoş tiplerden olabilir, anladın mı? Orada tepkilerini inceliyorum senin.
Hala bana mı söylüyor anlamadım.
Sana demiyorum.
<laughs> Oğlum ben ilk çıktım ya, ay o ne amına koyayım falan dedim ya.
Sen bana tepki mi verdin? Ben ayağı dedin sanıyorum. Ayağı demedin mi sen?
<laughs> Hayır lan, ben aşağıdakine söyledim.
Ama sen benim dediğim <laughs> böyle tıklatıyorum bir şey diyorum.
Ya yok abi, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. <laughs> Gerçekten biriyle sevgili olup da ee, kız arkadaşının ya da erkek arkadaşının bir başkasıyla olabilmesine göz yuman varsa siktirsin gitsin amına koyayım. Manyak mısınız?
Oğlum var işte, bildiğimiz tipler var yani.
Var. Ben tanıdığım var.
Tabii canım.
Senin ortak tanıdığımız da var bir tane.
Aynen.
<laughs> Hiç bu zamana kadar sevgilinin anlam veremediğin garip bir davranışa denk geldim mi? Evet. Şimdi ne alaka diyeceğim bir soru soracağız. Bir sene boyunca nefret ettiğin bir insan ayaklarını yıkarsan beş milyon dolara sahip olacaksın. Kafamına bile koyarım. Parmak aralarını böyle silerim. <laughs> Yapar mısın? Niye kilitlendin lan beş milyon dolar?
Ya parmak arasını niye karıştırıyorsun? Ben beş milyon dolara alıyordum kafamda.
Oğlum bak böyle...
Şimdi parmak arası falan ne diyorsun pezevenk? <laughs>
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kulak temizleme çubuğuyla tırnakların arasını böyle <laughs> bakım yaparım amına koyayım.
Ya siktir git.
Ya arkadaşlar beş milyon dolar diyor. Manyak mısınız? kırk trilyon para ya. Yemin ediyorum var ya, dil, dil tükürük bezleriyle yumuşatırım o ayak. <laughs> İstedikleri kadar para versinler asla yapmam. beş milyon dolar para mı? Böyle bir soru olabilir mi ya? Tabii kabul ederim diyorum. Ya chat siz söyleyin abi. Yapmaz mısınız beş milyon dolara şöyle bir şey? Parlatırsın ya. Doğru söyledin kardeşim. Bir sene ya, alt tarafı bir sene ayak seveceksin amına koyayım. Ne var, yıkayacaksın yani.
Bir saniye, sevdiğim kişinin mi?
Hayır, sevmediğin kişinin. Nefret ettiğin insanın.
Böyle mi yapayım?
Kardeşim evet, teşekkür ederim.
Abi yani hani bir süre sonra alışırsın herhalde. Para için yapılır yani.
Bir dakika lan, nefret ettiğim bir insan düşünüyorum şu an. Onun ayağını sikim. Hayatta yıkamam lan.
Bir de düşün, bir de irin böyle pis amına koyayım.
Ya siktir git.
Böyle tırnakları böyle sararmış amına.
Sevdiğim kişinin ayağını yıkarım da nefret ettiğim kişinin ayağını da yıkamam ya beş milyon için.
Şey, şey beş milyon da iyi para mı?
Çok iyi para ya.
Oğlum ben mesela kendi ayağımı bile görünmesi beni sinirim bozuyor. Birinin görmesi bile.
Bak hesaplamışlar tam kırk, kırk milyon lira ediyor.
Amına koyarız o zaman. Yalı falan.
<laughs>
<laughs> Niye niye yediyle falan çarpıyorsunuz oğlum?
Ya kimse birbirini şey yapmasın.
Direkt aklımız gitti.
Bir şey söyleyeceğim. Buna hayır diyen var ya, artistik yapıyordur ha.
O kadar param varsa hayır dersin de.
E param varsa ne zaten olay o değil mi oğlum? Yani beş, kırk trilyon için yıkarsın yani.
Yoksa yaparsın her türlü. Son olarak ilişkinin rengi. Üf.
Son olarak ilişkinin rengini seçebilir misin? İlişkinin rengini alan.
Direkt ilişki deyince kırmızı geliyor benim aklıma.
Ya bana da bir sarı böyle bir gözüme çarptı da kırmızı daha böyle hani romantizm, daha şef, şevket diyordum amına.
Şehvet.
<laughs> Şey, daha böyle bir şevket. Böyle biraz daha Hüseyin. Anladın mı? <laughs> Şevket varsa biz de varız kardeş.
Benim ailemdeki isimleri söyle. Bir kuzenimin adını saydı.
Harbi mi?
Bir dayımı söyledi amına koyayım.
<laughs> Yani kırmızı ya.
Bir Ali Osman falan.
Sevgilin kilot fetişini... Ananın...
Yok yok bir şey yok. Çok güzeldi bu arada. Evet ben çok bak o
Sevgilinin sana söylemediği bir kilot fetişi durumu var. Sana söylemeye çekiniyor.
bir saniye. Ha, kadın bir nasıl?
Evet, şu an ben benim sevgilim olduğunu düşün.
Tamam.
Onun kilot fetişi varmış.
Hı.
Sana, bana söylemeye çekiniyormuş. Senin büyük tepki vermenden korkuyor. Senden gizli gizli kirli kilotlarını <laughs> kokluyor. Allah belanı vermesin.
Ah siktir.
Senin kilotların da yeterli gelmiyor ona artık. Bu nedenle internet üzerinden kullanılmış kilotlarını satan hesaplardan kilot satın alıyor.
Öyle bir muhabbet varmış ya amına koyayım. Çoraplar deli para ediyor falan diyorlar.
Ay oğlum bu ne, bu ne bu ya? Bu fetiş metiş bu ne bu amına koyayım ya?
Kapatacağım ben.
<laughs>
<laughs>
Saçma sapan şeyler ya amına koyayım.
Hani